yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi üç. Osman abi. Mantar uzmanı Osman abim. iki bin yirmi üçün son çıntar aramasına geldik. Ne diyeceğim bu konuda? Bulubildiğimiz nasıl durum?
Şu an için bir şey diyemeyeceğim. Çünkü her taraf bozukmuş.
Evet, kırağı var değil mi?
Kırağı fazlasından var. Çıntar var mı bilmem.
İyi, rastgele dedik geldik bakalım, inşallah bulacağız.
İnşallah.
Direkçi Ali Bey. Nasıl durum?
Anca başladık daha.
He.
Bakalım nasip.
iki bin yirmi üçün son çıntar araması. Artık bu son galiba, daha bulamayız.
Bu son.
Şimdi de zor bulacağız herhalde, kırağı yağmış değil mi?
Çok yağmış. Bakalım nasip.
Nasip diyelim. Şöyle görürsen haber et bir şöyle çekimde inşallah canlı yayında çekeriz de. Evet arkadaşlar, şöyle dikkatli bir şekilde bakıyorum, arıyorum. Arazi tam çıntar arazisi de. Osman abi, daha önce buraya geldiniz, buldunuz mu?
Bak.
Buldun mu?
Bir tane buldum.
Ha, bak Osman abi. Dedik ya mantar uzmanı dedik. Osman abim bir tane buldu, şifta yaptı.
Ama bak.
Ha. Of of of, tazecik ya.
Aynı ben gibi.
Demek ki var abi.
Bak ses duydun mu?
Ha. Kovaya attığımız sesi duyduk.
Demek ki pürün altında ustam. Bunlar karıştıracak.
Do- daha dokunmamış herhalde o zaman buralara.
Pürün altında dokunmaz. Yani bunlar bak öyle. Karıştıracağım.
Evet, şöyle biz de arayalım bakalım yavaş yavaş. Pürçüklerin altına bakacaksın diyorsun yani. Biz pürçük diyoruz. Evet, sabah sabah siftahımızı yaptık. Osman abim buldu. Darısı bizim başımızı diyelim bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle ben de dikkatli bir şekilde bakmaya çalışıyorum. Bilmenler için söyleyeyim, bilenler için değil de. Şimdi şöyle pürçükte hafiften bir kabart oluyor. Eğer pürçüğün içindeyse.
Bu kopartıyı böyle deşeliyoruz. Altında bazen yabancı mantar oluyor. Tabi zehirli mantarlar da var. Onları bilenler bilir, almaz. Çıntarsa alıyoruz. Yenen mantarsa alıp kovamıza katıyoruz. Böyle bak. <laughs> Şimdilik bir şey gözükmüyor, yok. Tabi bu sabır işi. Sabırla arayacaksın, bakacaksın, gezeceksin. Böyle kabartı gördün mü deşeleyeceksin. Hele bazen ayak basmadık bir yere denk getiriyoruz. beş on tane buldun mu onun zevki başka oluyor tabi. Gözlüğümü taktım bugün. Osman abi, ben gözlüğü taktım gari, çıntarla kurtulamaz.
İnşallah hadi bakalım.
Ben önceden gözlük olmadığından bulamıyormuşum ya.
Vallahi yarın benim randevum var gözden.
Gözden mi?
Ee,
E sen böyle buluyorsun. Gözlüğü taktın bize bir şey kalmaz gari o zaman.
vallahi onu bilmem. Ona göre ayarlayacağım kendimi.
<laughs> Ali nasıl durum?
Ararız bakalım.
Ali, Ali arıyor hala.
Ne kadar arayacak sen bunu?
Arkadaş hiç bulamasak da biz bu işin hastasıyız. Gelip gezeceğiz, piknik yapacağız böyle arkadaşlarla. Bizim en büyük zevkimiz bu. Ha bulduk mu daha zevkli oluyor tabi. Çalların diplerinde de olur arkadaşlar. Böyle bilmeyenler söyleyeyim. Çalların diplerine iyi bakacaksınız. Pürçüğün altını bazen dışında olur. Ama şu anda genelde pürçüğün altındalar. Pek fazla dışında yok. Ta orada bir şey gördüm bakın. Taşmış lan. Vallahi. Aynı çıntara benziyor. Bembeyaz böyle taşmış. Bazen öyle de oluyor. Kuzu göbeği ararken bazen kozalakları göbek zannedebiliyoruz. Bak yabancı mantarlar var. Yabancı mantar var. Şunu da şöyle deşeliyoruz abi böyle. Her yere çalların içine elimizi sokarsak yandık. Paramparça olur elimiz. O yüzden çıntar ararken şöyle bir aletimiz var. Onunla deşeliyoruz. Evet. Şu anda kovamız boş. Bir şey bulamadık. Hala gezmeye devam.
Bak Ali orada. Bak şöyle yabancı mantarlar var. Eğer yabancı mantar varsa çıntarda mutlaka vardır dedim ve buldum. Gençler. Evet abi. Bak.
Buldun mu?
Buldum Ali. Hem iki tane. Abi dikenin arasında olduğu için bak şöyle.
Oğlum vardı buralarda bayağı çok buldum.
Şundan asılıyorum. Gördün mü? Şunlar kesiyor bak ama la. Benim bıçak şeyde. Heh. Şu bıçağla arkadaşlar bulduğumuz zaman köklerini kesiyoruz, tertemiz topluyoruz. Heh, dur şöyle bak çekeyim de. Heh.
Şuradan şöyle alacağız.
Yani temiz toplamazsak kovaya kat, kovayı da ters kat. Şöyle katıla. Öyle. Şöyle ter, ters koyacaksın şöyle Ali. Yaralanmaz sonra. Ha, böyle ters ters koyacaksın kovanın içine. Osman abi siftah yaptık.
O gün buralarda bayağı bulduydum.
Böyle canlı yayında buldum bak. Şuraya bir deşeliceydim. Başka var mı diye yokmuş.
Ara bakalım da ben.
Kabarıp durur da. Arkadaşlar biz iki tane böyle bulduysak demek ki bunun arkası var demektir.
Kabaran yerler dükkan.
Evet. Kabaran yerleri dürttüm, bir tane daha buldum la. Abi. Bir tane daha buldum. Dur. Ama bu kurtlu herhalde.
İyi bak ya.
Evet arkadaşlar bakın şöyle. Şu kurtlu. Bunları almıyoruz. Haberiniz olsun. Osman abi baksana yine güzelmiş ama kurtlu.
Ee, işte en kötü tarafı o ya.
En kötü tarafı dışı tertemiz, tazecik ama kurtlanmış abi. Bak çalların içine bakın dedik. Çalların içindeydi. Şöyle. Ula bir tane daha varmış yanında onun ya. Onu görmüyorum ben abi. <laughs> Oo, vallahi bir tane daha varmış la. Ufak mı olsun varsın? Bu, bu kurtlu deli. Nerede o? Ha, bak bu temiz.
Ben de gördüm bak.
Buldun mu? Evet arkadaşlar bulmaya başladık yavaş yavaş. Şunu tabi kurtluluğunu attık, almıyoruz. Vallahi oraya bir daha çekeyim bakayım var mı bir şey. Yok. Evet. Aramaya devam.
Çalların dibinde oluyor Osman abi.
Bak. Şu.
He?
İnşallah sağlamdır.
Buldun mu? Bak Os Osman abim canlı buldu.
Buldum ama. Eh.
Kurtlu mu?
Dur. Nasıl ya?
Haydi be. Vallahi ne güzelmiş ya. Foter gibiymiş ama.
Bak bak şu.
Bir tane de oradan mı?
Var mı sağlam herhalde?
İnşallah sağlamdır abi.
Abi gözükmüyor ki. Kurtlu ya.
O da mı kurtlu?
Allah. Yok bunu insan.
Eee zamanı geçiyor gari.
Bak.
Bak kurt. O da kurtlu herhalde. Bak bakayım. Değil mi?
Sağlam herhalde.
Aha sağlam. Vallahi sağlam. Canlı canlı bulduk abi bak. Evet.
Şöyle. Biz gel keselim de. Kurt bulan Mustafa.
Hadi ya. Tüh. O da mı kurtluymuş? Vallahi Osman abim üç tane buldu.
Arkadaş.
Üçü de kurtlu çıktı. E bazen böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Aramaya devam. Demek ki burada var abi.
Var da. E neyden ben kurt çıktıktan sonra?
Şimdi zamanı da geçiyor ya gari. Normal değil mi?
Tabii.
Evet arkadaşlar. Kasım'ın yirmi sekizi. Yani Aralık giriyor. O yüzden şimdi kurtlu olması. Bir de yağmur zamanında yağmadı. Osman abi bir daha buldum bakalım. Vallahi iki tane yan yana ya. İnşallah kurtlu değildir. Ay koçum benim. Vallahi değil la. Ama parçaladım birini. Yanlışlıkla birini parçaladım abi.
Parçalamak önemli değil. Sağlam mı onu bak.
Sağlam sağlam. Maşallah. Sağlam abi.
O zaman iyi.
Sağlam çıktı.
Sağlamsa hemen kovayı tangırdat.
Evet. Ben yavaş koyuyorum. <laughs>
Ses gelsin kovadan.
Ben yavaştan atıyorum şöyle.
Çalıların içinde olanları.
Çalların içindekileri sağlam abi. Çamların diplerindekileri biraz şey. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle çevirelim bakalım bir. Bizi de görsünler.
Bu var.
Buldun mu abi?
Çünkü bir şeyler oluyor ama.
Hadi inşallah gayrı bakalım.
Oluyor ama onu bilmiyorum işte.
Sağlam mı? Ha, daha bakamadın. Dur geliyorum yardıma.
Sana buldum buradan.
He? Çalının içinde değil mi?
Sağlam benziyor.
Evet abi. Vallahi öyle işte çıntar pahalı diyenler görsün Osman abi.
Evet.
Alınır mı o fiyatı diyenler. Bak adam nereden buluyor? Nereden? Çalının içinden böyle.
Valla kurtlu mu la bu?
Kurtlu mu?
Değil la.
Değil mi? Hani derler böyle. Pahalı mahalı diye.
Bak.
Aa, nerelerden bulunuyor bak. Zor zahmet çalının içine gire gire.
Bak vurdu var ama. Alabilirsem. Ya ufak.
Normalde bize para verseler buraya girmeyiz değil mi?
Mümkünüm var lan.
<laughs> Ama bu çıntar hastalığı, mantar hastalığı başka bir şey ya. Evet, aramaya devam ediyoruz abi. Aramaya devam ediyoruz. Şimdi mevki soracak arkadaşlar ama
Mevki yasak.
mevkinin adını ben de bilmiyorum zaten de. Bilsem de evet, mantar ekibimizin başı Osman abimiz mevkiyi söylemek yasak dedi, duydunuz. <laughs> Değil mi?
Evet.
Bellekleri kimseye söylemiyoruz arkadaşlar. Mevki söylemek yasak. Çalılık ve çamlık bir yer burası. Abi çalıların içinde hakikaten güzel var ya. Ama girmesi şeysi zor. Hava da soğuk, ellerim dondu. Bir tane.
Çalıların işleri bak Mustafa.
He?
Çalıların işleri de öyle bak.
Ha aynen abi, ben de çalıların içine bakıyorum zaten şu anda. Bir de kamera çekiyorum ya, yavaş yavaş arayayım. Evet abi şöyle bakalım çalıların içine. Bir kabartı gördük mü deşeleyeceğiz, bakacağız. Çalılar, çalılar. Evet şöyle gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Baka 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 gidiyoruz. Sabırla arayacaksın abi, böyle hemen hop gel tık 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 topla git, öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok mantar ararken. Sabır edeceksin, sabırla arayacaksın böyle. Öğleye kadar böyle arıyoruz. Öğleden sonra işte öğlen bir yemek molası. Çay yaptım, geldim termosa. Çay molası. Ondan sonra yine aramaya devam. Yalnız hava soğuk, ellerim dondu. Şu kamera tuttuğum elimde eldiven var. Diğerinde eldiven yok. Vallahi ellerim dondu. Ellerim üşüdü. Şöyle ısıtalım biraz elimizi ya.
Hem bir yandan bakmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. İyi gene ya. Hiç böyle bulamadım demeyecek kadar bulduk. Aramaya devam.